Gibi yine bir gazetecilik davası için bir aradayız. Gazeteciler, arkadaşlarımız, meslektaşlarımız benzerini yıllardır gördüğümüz mesnetsiz suçlamalarla karşı karşıya. İçi boş bir iddianame ile 112 günden beri Silivri cezaevinde tutsaklar. Mart başında biz adeta bir kırmızı pazartesi senaryosu izledik. Tezgahlar, tuzaklar, troll saldırıları birbirini izledi. Süreç başladığında, sosyal medyada giyotinler çıkarıldığında, malum medyaya servisler yapıldığında gören gözler olarak olanı anlamıştık. Önce Barış Terkoğlu ve Hülya Kılınç, ardından Barış Pehlivan, sonrasında Murat Ağırel, Ferhat Çelik, Aydın Keser içeri atıldılar. Kumpas kurulmuş, haklarında hüküm çoktan verilmişti. Sulh Ceza Mahkemesi'ne yalnızca malumu ilam etmek kaldı. Kırmızı Pazartesi işte tam da buydu. Meslektaşlarımızın hürriyetleri ellerinden alınıp korona pandemisi koşullarında demir parmaklıkların arkasına atılırken asıl mesaj bizlere, dışarıdaki gazetecilereydi. Görmeyin, duymayın, konuşmayın deniyor, üç maymunu oynamamız isteniyordu. Yalnız Barışları, Hülya'yı, Murat'ı, Ferhat'ı, Aydın'ı, Müyesser'i değil, bizleri de susturmak, sindirmek, korkutmak istiyorlardı. Namık Kemal susmuş muydu? Ya Sabahattin Ali ve Nazım Hikmet sinmiş miydi? Siz Uğur Mumcu'nun ya da Musa Anter'in biat ettiğini gördünüz mü? Ya Hrant Dink ve Metin Göktepe? Asla. Cezaevindeki gazeteci meslektaşlarımız gibi bizler de susmadık. Çünkü her birimiz hakikatin peşindeyiz. Bunu halkımızın gerçekleri bilmesi için yaptık, yapıyoruz. Dünyanın en büyük gazeteci hapishanesi olsa da ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cennet, bu cehennem bizim. İşte o nedenle kavgamız da, sevdamız da, davamız da birbirimizle dayanışmayla sürecek. Ne diyordu Adnan Yücel? Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Daha dün baro başkanları Ankara'ya sokulmuyordu. Ama direndiler, mücadele ettiler ve kazandılar. Biz de inanıyoruz ki adalet kör topal da olsa, yavaş yavaş yürüse de mutlaka gideceği yere varır. Bugün yargıçlardan adil olmalarını, hukuku referans almalarını, vicdanlarını dinlemelerini ve meslektaşlarımızı serbest bırakmalarını talep ediyoruz.
Bilin halkın ekmeğidir adalet. Bu ekmeğe haksızlık, hukuksuzluk, vicdansızlık doğramayın. Kendisini ölüme mahkum eden yargıçlara asıl mesele ölümden sakınmak değil, haksızlıktan sakınmaktır. Çünkü kötülük ölümden daha hızlı koşar diyen Sokrat'ın sözleri kulağınıza küpe olsun. Ta başından beri söylediğimiz gibi onlar tutukluyken hiçbirimiz özgür değiliz. Özgür basın susturulamaz. Başta bu davadan yargılanan gazeteci meslektaşlarımız olmak üzere hakikatten ayrılmayan tüm gazetecilere özgürlük. Haberin Var mı İnisiyatifi?